Megane dört logo sökümü. Arkadaşlar burada dört tane T yirmi cıvatamız var. Bunları söküyoruz. Ondan sonra burada düz tornavidayla hafif döndürdüğüm zaman zaten otomatik atıyor. Bunu çıkartıyoruz. Ondan sonra bu hava filtresi borusunu söküyoruz. Bu geri şekilde çıkıyor. Ondan sonra bunları söktükten sonra bura kalkıyor zaten otomatikman. Bunları falan yerinden kurtarın. Bunu kaldırdıktan sonra buradan el rahatlıkla giriyor. Amblemin arkasında yedi lokma var. yedi lokma. Bunu söküyoruz şurasında. Ondan sonra tırnakları çentiği var. Çentiğin yönünde ittiriyoruz. Dördünü de. Ondan sonra logo çıkmış oluyor. Söküm bu kadar basit. Arkadaşlar iki tane yeni logomuz mevcut. Biri delikli, biri deliksiz modelimiz. Şimdi deliksiz modelimizi yerine montajını gösteriyorum. Ürün arkasında çift taraflı bant var ama çift taraflı bantlar silikon kuruyana kadar tutması için şuraya ve şuraya silikon sürmeniz gerekiyor. Sağlam olması açısından. Ondan sonra sürdükten sonra logoyu bu şekilde yerine yapıyorsunuz. Çift taraflı bantlar silikon kuruyana kadar tutuyor. Bu şekilde. Delikli modelimiz de bu şekilde.